Bu duyduğum en etkileyici hikayelerden biri. Beni en çok şaşırtan şey ise bu hikayeye senin inanmış olman.
Efendim,
Şimdi, bu Williams denen çocuğun senden etkilenmiş olduğu çok açık. Seni üzgün gördüğü için neşelendirmek istemiş olmalı. Genç ve çok zeki değil. Seni nasıl bir durum içine soktuğunu bilmiyor olması beni şaşırtmaz.
efendim o doğruyu söylüyor.
Diyelim ki bu Bilaş denen kişi gerçekten var. Evet, size doğruyu söylüyorum. İtiraf ediyorum. Cezamı müebbet hapse çevirin der mi sence?
E, Tami'nin tanıklığıyla yeni bir dava açabilirim.
O adam gerçekten varsa bile şimdiye kadar şartlı tahliyeyle çoktan çıkmıştır.
E, son adresini biliyorlardır. Akrabalarının adreslerini de biliyorlardır. Bu bir şans değil mi? Nasıl bu kadar kalın kafalı olabilirsin?
Ne? Sen bana az önce ne dedin?
Kalın kafalı. Bunu kasıtlı mı yapıyorsun?
Kendini unutmaya başladım.
Bakın şehir kulübünün işçi kayıtları vardır. Arşivliyor olmalılar. Bir yerde adı geçiyordur mutlaka.
Eğer bu saçmalığa inanmak istiyorsan bu senin bileceğin şey. Beni karıştırma. Bu toplantı bitmiştir.
Bak, eğer dışarı çıkarsan burada olanlardan kimseye bahsetmem. O parayı aklamakla en az senin kadar suçluyum.
Ne bu ofiste ne de başka bir yerde bana bir daha o paradan sakın bahsetme. Seni zavallı sersem. İçeri gelin.
Sadece seni rahatlatmak istemiştim, o kadar.
Hücre evi, bir ay.
E, senin derdin ne ha?
Çıkarın onu buradan.
Bak, bu benim dışarı çıkabilmek için son şansım, anlıyor musun beni? Son şansım benim.
Çıkarın buradan hemen.
Hayatım söz konusu.